Kanal 35 Televizyonu ve Politik Gündem programından hepinize iyi akşamlar. Bugün Politik Gündem'in konuğu AK Parti İzmir Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu üyesi Sayın Rifat SAİT. Rifat Sait'le yaklaşık 1 saat 10 dakika yerel ve genel konularda Türkiye'nin bugün tartışıyor olduğu barış süreci ve Sayın Rifat Sait'in özellikle Balkan göçmenleriyle ilgili yapmış olduğu çalışmalar ve bu sürece Balkan göçmenlerin desteği olup olmadığı ve tabii ki özellikle barış sürecinde Diyarbakır'a yapmış olduğu ziyaretler, AK Parti'nin çalışmaları, Ana Muhalefet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü barış süreciyle ilgili çalışmalarının hangi neticeye gidebilecek ve bununla ilgili bakış açıları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve BDP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan tüm partilerin özellikle barış sürecinde bundan sonraki atacakları adımları bugün politik gündemde tartışacağız, konuşacağız. Hatta birçok sorunun cevabını ben de merak ediyorum. Sayın Sait, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Evet, barış sürecinden bahsettik. Devam ediyor. Tartışmalarda tabii ki ciddi bir şekilde gerek muhalefetin, gerek barış süreci başarılı geçiyor, geçecek diyen iktidar olarak hükümetinizin. Bence sizin barış süreci içinizde siniyor mu? Balkan göçmenlerinin tamamı mı yoksa bir kısmı mı barış sürecini destekliyor?
Evet, teşekkür ederim. Bir kere beni tanıyanlar çok iyi bilirler. İnanmadığımız bir davaya kesinlikle girmeyiz, içinde de bulunmayız. Ama daha da önemlisi Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın liderliğini yaptığı bir davada, bir çözüm sürecinde samimiyetle varız ve sonuna kadar da var olacağız. Bunu belirtmek istiyorum. Buna inanmış olmamız zaten her çalışmamızda kendini gösteriyor diye düşünüyorum. Biliyorsunuz geçen yıl Urfa'ya bir ziyaretimiz olmuştu. Daha çözüm süreci başlamadan önce bu çalışmalar başlamıştı.
2012 yılında.
Evet, 2012'de 11 Nisan tarihinde Urfa'ya gittik. Ve orada da önemli çalışmalar yaptık ki bu daha hala gündemde değildi. Ve Urfa ziyaretimizde Balıklı Göl'de yaklaşık 5000 kişiyle birlikte halaylar çekildi. Oradaki Urfalı kardeşlerimizle yan yana çok güzel bir karşılamaydı.
Sizi heyecanla karşıladılar.
Bunu bizimle gelenler gördü, basın mensupları gördü. Kanal 35'ten de gelenler vardı arkadaşlarımız. Orada Balıklı Göl'de Vardar Ovası'nı söylemeye, oynamaya başladığımız zaman önce farklı bir algılama oldu. 10-15 dakika geçmedi. O insanların o nasıl gittik geldiklerini, nasıl o halayın içine girdiklerini görmenizi isterdim. Güzel bir kaynaşma olmuştu.
Siz de oynadınız mı Vardar Ovası'nı?
Urfa. Tabii.
Evet.
Nerede olsa oynarım. Sayın Başbakanımıza da oynamıştık biz bir alayı. Arkasından biliyorsunuz Diyarbakır gezimiz oldu. Yaklaşık olarak evet, yakın zamanda oldu.
O yakın zamanda oldu bu Diyarbakır gezisi.
Aslında yakın zamanda değil, yani üstünden de bir buçuk ay kadar geçti. Ve bu Diyarbakır ziyaretimiz esnasında çok ilginç olaylarla karşılaştık. Bunu bazı yerlerde söyledim. Burada da tekrarlamamda hiçbir his yok. Uçakta daha ilk dakikalarda karşılaştığımız bir teyzemiz vardı. Yeni Şafak Gazetesi'nden Vahap Bey bize uyardı. Dedi ki burada bir teyze var. Tanışmanızı mutlaka istiyorum.
Sayın Vahap Dabakan.
Evet, Sayın Vahap Dabakan. Dedi ki bu ablamız, bu teyzemiz Karabağlar'da oturur. Şu anda da Diyarbakır'a gidiyor. Sizinle görüşmek istiyor dedi. O ana kadar aslında tabii bizim mutlaka bu çalışmalarımızda bir hissiyat vardı, bir hırs vardı ama o teyzemizle uçakta görüşmemizden sonra farklı bir boyut da kazandı. Çünkü bize sorduğu şey şuydu o teyzenin. Benim dedi iki tane oğlum dedi dağda şu anda mecburen dağa çıktılar. Çok üzülüyorum. İstemiyorum da orada olmalarını. Samimi misiniz dedi oğlum dedi bu konuda. Hükümet olarak sizler samimi misiniz? Evet dedim ablacığım, biz samimiyiz bu konuda. İstekliyiz, bu yüzden de Diyarbakır'a gidiyoruz. İstersen sen de bizimle gel. Bu çalışmalarımızı biz yakından gör. Ve o teyze bizim Diyarbakır gezimizin 2 gün boyunca bizimle beraber oldu, katıldı. Bizzat şahit oldu, gördü. Kendisini ilk tanıdığımızda uçakta gözyaşlarını tutamamıştı. Giderken de gülüyordu, mutluydu. Yine aynı şekilde Mardin Midyat'ta bir Kürt vatandaş bizimle beraber olan Diyarbakır Milletvekili Sayın Galip Ensarioğlu'na yakasına yapıştı. Kürtçe bir şeyler söyledi. Bağırıyordu. Biz herhalde bir kavga olacak, bir gerginlik var. Bize Kürtçeden Türkçe'ye çevirenler dediler ki ne diyordum, bu soru nedir, ne istiyor?
Teşekkür ediyor, destek veriyor değil mi?
Evet, hayır, bu süreci bitirin. Herkes bunun bitmesini istiyor. Artık bu problemin, bu kavganın, bu savaşın bitmesini istiyoruz.
Halk istiyor barış sürecini normalde.
Halk istiyor. Evet, halk istiyor.
Evet.
Bu çok önemliydi. Bizi eleştirenler oldu bu gezi sırasında.
Peki her şey istediğiniz gibi gidiyor mu? Yani içinize sindi mi derken, yani barış sürecinde eksik kalan bir takım parçalar yok mu? Her şey dört dörtlük mü?
Şimdi yok tabii, yani şunu söylemek lazım. <clears throat> Bakın Türkiye'nin en büyük probleminden bahsediyoruz. Yıllarca Türkiye'yi kanını emmiş bir terörden, bir PKK sorunundan bahsediyoruz.
Ve bir düşmanlıktan bahsediyoruz. İki bölge arasındaki düşmanlıktan bahsediyoruz. Bunların bitmesi, bunların sona ermesi öyle kolay değil. Dolayısıyla da bu önemli olayın böyle her şeyle dört dörtlük olması ya da bir anda bitmesi tabii ki hayal olurdu. Ama yavaş yavaş olacak bir süreçtir. Doğru gitmektedir. Gelişmeler güzeldir, olumludur. Hepimiz bu konuda iyimseriz ve işte en sonunda bakıyorsunuz Diyarbakır'da bugün piknik yapanları görüyoruz. Diyarbakır'da artık yatırımlar artmış, inşaatlar artmış.
Halk rahatlamaya başladı diyorsunuz.
Halk da ticaret de yatırımlar artmış, inşaatlar artmış, şehit haberleri gelmiyor. Bunlar güzel şeyler.
Peki bu konuyla ilgili sohbetimiz devam edecek. Çünkü Politik Gündem oldukça reklam alan bir program.
Ne güzel.
Kısa bir reklam arası verelim ve reklamlardan sonra devam edelim.
Buyurun.
Değerli izleyiciler, çok kısa bir reklam arası.
Emay Gurme, çiftlikten sofranıza gelen lezzet. %100 güvenilir, taze ve doğal. Emay Gurme, doğal lezzetlerin buluştuğu özel bir yer.
Beko çamaşır makineleri akıllı programları ve üstün özellikleriyle hayatınızı kolaylaştırıyor. Akıllı anneler Beko'yu tercih ediyor. Asıl farkı onlar yaratıyor.
Anne, bu makine çok akıllı, aynı ben.
Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle.
Annemin hırkası, mis kokulu. Annem bir tanem, mis kokulu annem. Köfte kokuyor bu.
Akıllı Beko anneleri buhar destekli havalandırma programıyla çamaşırlarını 20 dakikada tazeliyor, çamaşırları kokulardan arındırıyor. Asıl farkı onlar yaratıyor.
Sizi efsanevi aşkları, heyecan dolu maceraları, zaman içinde yolculukları,
Hakan.
Welcome to Downton.
açığa çıkmamış sırları ve çok daha fazlasını keşfe davet